Coşkun. Sürücü o değil mi?
Sürücü de Coşkun, role girmeyen de Coşkun.
Yanındakilerin bir günahı yok diye düşünüyorum. Sonuçta bunlar yaşanmış. Yanındakiler sadece bak böyle durumlarda şeye de bakıyoruz bu arada.
Ne yapıyorsun falan da dememiz lazım.
Aynen. Bazen IC'de diğerlerini toparlıyorlar mesela. Ya çok sağlam kaza yaptık. Hani, o ü falan, durdur arabayı durdur. İşte kusacağım. Ya sallıyorum, bir şekilde onu durduruyorlar. Coşkun'un bu mükemmel hareketiyle bir artı 10 gün yazıyorum buraya.
Takla atıyordum amına koyayım.
Aa, bir Çaçarov daha. Hadi bakalım.
Takla atıyordum amına koyayım. Ha söyle söyle.
Geç arabaya geç.
Ananı sikeyim. Aa!
O arabayı kim sürüyorsa minimum 10 gün amına koyayım.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sadece yorum yapıyorum. Bu Zentorno'yu süren adam Çaçarov durmuyor amına koyayım diye, hani kurala uymuyor diye sikerim böyle işi deyip bam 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 vurmuş. Bak çok net söylüyorum. Hani arabasını boza kadar bilerek ceza yemeyi göze alarak vurmuş bak. Adım gibi eminim.
O an rage atıyor.
Rage atıyor. Bu rage vuruşu.
Rage vardı belli.
Bu rol değil. Yani 3-5 defa böyle bir durumda kaldılarsa ve Çaça durmadıysa amına koduğum deyip patlatana kadar devam etmiş. Ha ceza yiyecek ayrı konu. 4.18.55 de.
Vallahi kim çıkardı bunları ya?
Burada kazalık bir şey yok yani saniye hesabı yaparsam eğer.
Yamalı ceylan.
Kevgir ne lan?
Ha.
Kevgir oldun yani. Bilmez.
Oğlum hala devam ediyor Allah'ım. Çok espritüel bir adamsın.
Şakamatayım oğlum ben.
Şakamatik misin be? Şakonus be.
Buyurun sal.
Ha, OC Şakonus. İşte bugün Whitelist sohbette yaptığım duyurunun mevzularından biri de buydu. Yani OC'yi IC'yi aşırı derecede eklemeye, dahil etmeye başladılar diye mixing yapanlar çok fazla arttı. Evet, anlık şeylerde tatlı oluyor, komik oluyor. Yok yok, buna bir gün şeyim yok. O zaten 7-2 gün yani bu klibe karşılık 2 gün yesin işte. Kişinin anası sikilmiştir duyu. Evet, burada eğlenmek için yapmış ama en kıl olduğumuz hatalardan biri. Bence hatalı emota bir gün yakışır değil mi? Kişinin anası sikilmiştir. Yani bu şey kelime hatası veya yanlış emot değil bu. Bayağı taşak emot yani hani.
O zaman kata sayfada bir çakalım.
Katasayf ne yapmış?
Yarrak.
Hem de caps lock'la. Şişliği sebebi nedir? <laughs> Yarrak. Ya kardeşim benim, Allah'a emanet.
Kata mı bu?
Evet, kata zayıf.
Kata hatalı. Ha, o zaman biz böyle yanlış troll emotlara direkt bir gün çakalım. Kaza yapmış arabayla hala yanlıyor. Nemesis. Artı bir gün. Artı bir yazalım şuraya. Hala takılıyor. Yaralı rolü de yok. Az önce yazılısı vardı, artı bir oldu. İtirazınız var mı hanımefendi?
Alttaki emotu reddediyor herhalde abi.
Kim o? Yo yazan.
Kedili çörek.
Yani onun sesiyle bir yo desene.
Hayır.
Kusura bakmayın, Ortaryon'a kişinin sikilmiştir şeyini <laughs> bir gün çaktıysam. Maya değil mi? Kedili çörek.
Evet.
Tamam. Okey.
Bilmiyorum değil mi?
Evet eminim gitti.
Evet evet eminim diyen kim?
Cihangir'i oynayan bu. Cihangir. Askerde zaten abi, gönder gitsin 6 ay amına koyayım. <laughs>
<laughs> Askerde mi bu?
Evet, şimdi izindeyken oynuyor işte bu ara.
Ha, oyna. Yazıklar, az izinde de asker adam oynasın, kafa dağıtsın. Ne ya lan, Allah Allah. Dur. Cihangir.
3 gün sonra gidiyormuş zaten abi. Çak 5 ay 3 gün sonra. <laughs>
Cihangir ne kadar askerliği vardır onun? Uzun 6 ay mı? Oynasın lan, tamam askermiş çocuk. Oynasın, döndüğün gün 15 gün. Abartmayayım ama. 10 gün uzaklaştırma. Döndüğü gün.
Dönmeden 10 gün önce döndüm deyip.
Olmaz. Şey kağıdı yolluyor.
İnsanı hırslandırıyor. O yüzden admin olayım olmayayım. Yani 7 tane polis kovaladığı için de bir durmak istemiyor insan. Yani orada bir polis olsa belki dururdum ama normal bir kovalamacada 7 polis peşime takıldığı için biraz da hırstan dolayı devam ettim.
Evet, polislerin öyle bir sıkıntısı var polisler maalesef ki. Seviyorlar.
1,5 saat falan yazıyorlar oğlum.
Ama o şey ses tonundaki tatlı çaresizlik ve savunma şeyi çok tatlı değil mi şu an? Neyse kardeşim, ben sana
Sıkıntı yok abi, benim için problem yok. Uzaklaştırabilirsiniz. Yani uzaklaştırmamak için bir şey yapmıyorum. Sıkıntı değil.
Bu arada bir gün.
şuraya bir hemen bir Rane'ye artı aga be artı biri
Ben bir gün dedim.
Kafana göre abi, sıkıntı yok.
verelim. Ya aga yapma öyle.
Sıkıntı yok abi.
<laughs>
<laughs>
Sıkıntı yok abi.
Şimdi
Bu arada Çaçarov'un bir klibi daha silinmiş. Başka bir kalede ne demek amına koyayım ya?
silindi demek abi.
Abi o zaman ağlamıyorum ben.
Neyse o zaman ben baron pası yapabilir miyim peki?
Sessizce.
Evet. İki tane klibi silinmiş.
Tamam.
Yazılı uyarıyı artı 3 güne çeviriyorum.
İşaretleyeyim sana. Tamam.
Yani bu biraz şehir içi jip ama.
Allah!
Ben bir şey yapmadım. Ne oldu?
Ya uçtuk uçtuk.
Tamam.
Bu uçuş mu?
IFM şeyidir abi.
Alışırsın.
Tuğkan abi.
Ama dikkatli git gene de istiyorsan. Ne yapıyorsun bilmiyorum ama. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Sen buna 2 gün mü verdin?
Yani şu an bayağı...
Tuğkan abi. Gerçekten mi?
İzledin mi ikinci atlayışında?
En az 4 günlük bu amına koyayım yani.
<laughs> Kardeşim bunun ederi 2. Çünkü admin rol pası bilmem ne. Yani <laughs> anladın mı? Biraz böyle nasıl admin rahatlığı var. Rol başlamadan polisler denk geldi. Kaçalım gidelim derdindeyiz falan. Ama o sondaki atlayış sence realistik mi?
Yok.
<laughs>
Ya.
Sanki ayağa kayıp göle düşmüş gibi.
Oğlum denize düşmedin mi sen?
Bir dakika döndü mesafeye baktı amına koyayım. <laughs> Köprünün yüksekliğine baktı dönüp ya.
Balıklama mı girdin? Ne yaptın?
Nereye düştü bu aman?
İyi yayınlar abi.
Ne?
Oğlum o kadar yükseklikten AK-47 mermisi gibi inersin aşağıya.
Bak bir de IC'den sorguluyorlar zaten. Bu ceza yedi mi bu rol için? Ha Aka?
Abi?
Ceza yedi mi bu rolden dolayı?
Yok. Yani yönetime düştü, ceza verilmedi.
Üzerinde tartışılıp mı ceza verilmedi?
Hayır.
Yok, daha tartışılmadı.
Tartışılmadı bile. O günden beri toplantılar yapmadık ya da.
Ha, envanterin değiştiği dönem mi bu?